Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox nasıl yüklenir, bir de güvenli VPN nasıl yüklenir? İlk VPN'i gösteriyorum. Play Store'ya giriyoruz. En başa gidelim bir saniye. Arkadaşlar buraya VPN yazıyoruz. V olan yanlış yazdım, pardon. VPN yazdık. Aratıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu en üstteki de en üstteki değil de arkadaşlar şuna indiriyoruz. Bir saniye. Şuraya. Sonra arkadaşlar yükleniyor falan ama Roblox yüklemek için başka bir uygulama eklememiz gerekiyor. Onu daha sonra silebilirsiniz ama ikide bir güncelleme falan getirecek oyun. Onun için yani uygulamayı silmeyin. Arkadaşlar şu en üstteki yere APK Pure'ya yazıyoruz. Sonra şu ilk gelen siteye basıyoruz. Sonra arkadaşlar şuradaki indire basıyoruz. Sonra arkadaşlar gene indire basıyoruz. Tekrar indire basıyorum ben. Bende var diye tekrar indir diyor. Arkadaşlar sonra iniyor. Şurada bende inik diye şöyle basıyorsunuz. Belki inmeyebilir çünkü bende var. Arkadaşlar güncelle yazıyor. Neydi bende olduğu için güncelle yazıyor. Ben neydi eski sürümde aslında bende. Arkadaşlar yüklenince ben geliyorum. Arkadaşlar bir saniye kayıta şimdiden gene başladım. Oyun bir yanına ya bir saniye. Yanlış uygulamaya girdim. Arkadaşlar buna giriyoruz. Arkadaşlar yüklenmesi nasıl kalmış? Bendeki bu ne? Şuna bir basayım. Merak ettim arkadaşlar, ben bunu hatırlamıyorum. Dosyalarda açılmıyor. O zaman sil gitsin. Daha mantıklı. Arkadaşlar ben yüklenince gene gelirim, bir şey yapacağım bir de. Hepinize merhaba arkadaşlar, geldim. Şuradan APK, şu APK Pure'yu gelen ne yazıyor, basıyoruz. Yükleye. Buradan hiçbir yere basmıyoruz. Çünkü neydi atabiliyor. Arkadaşlar sonra buradan size aç gelmez de ben bir şey olmaz. Buradan çıkıyoruz. O aça basmayın. İsterseniz basın. Arkadaşlar sonra uygulamaya basıyoruz.
Buradan hiçbir şey basmayın. Kendi kendine zaten çıkıyor. Şuna basmanıza gerek yok. Açılmasını bekliyorum. O sırada ben şunları sileyim. Diyeceğim de boş ver. Arkadaşlar buradan direkt çarpıya basın. Aşağıdakine basarsanız her şeyi yükler ve tabletin, yani hangi cihazdaysanız o virüs kapabiliyor. Bastık. Sonra en üstte Roblox yazıyoruz ya da bir yerlerde çıkabiliyor. Lan. Burada kenarda zaten yükle emoji, şu yükle gelecek. Ama burada neydi? Başka oyun ya da uygulama yüklemeyin çünkü hangi cihazdaysanız virüs kapabiliyor. Sonra işte üstüne basıyorum oradan yüklemek yerine. Arkadaşlar şurada neydi? Yükle yazacak. Bir gidebilir misin? Arkadaşlar işte o yükle yerinde hemen neydi uygulamayı, yani yükle basıp uygulamadan çıkmayın. Yoksa olmayacak. Söyleyeyim. Biraz neydi bir şeyler gelecek işte, onları falan yapacaksınız. Ama başka bir şey yüklemeyin yani, bu kadar. Yani kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Biliyorum saçma kapanış oldu. Ne yapayım? Yeni başladım.